Bu konu asla açılmayacak, tamam mı?
Neden? Neden onunla ilgili konuşmaktan bu kadar rahatsız oluyorsun?
Nedeni çok açık değil mi? Masadaki yeri, evdeki odası. Öleli 5 sene oldu ama hala evdeki herkesin dilinde sadece o var.
Döneceğini düşünüyorlarmış çünkü.
Böyle bir şey imkansız sevgilim. Çünkü Jale arabasıyla birlikte uçurumdan denize düştü. Cesedinin bulunamamasının sebebi de bu.
Ne? Denize düştü. Nasıl yani ya? Nasıl denize düştü?
Hafta sonu geçirmek için Şile'deki çiftliğe gitmiştik. Ben işten geldiğim için iki arabaydık. Pazartesi sabah erken de toplantım vardı. O yüzden gece dönelim dedik. O önde ben arkada sakin sakin yolumuzda gidiyorduk. Sonra bir anda yağmur bastırdı. Bardaktan boşalırcasına görüş mesafesi kapandı. Jale hemen sağa çek. Durdur şu arabayı. Jale durdur sana dedim şu arabayı. Bu yaptığın senin yanına kalır mı sanıyorsun? Bırakır mıyım yanına?
Asla. Asla ben senin benim hayatımı mahvetmene izin vermeyeceğim Arat.
Çekeceksin cezanı Jale. Durdur dedim sana şu arabayı. Hiçbir yere kaçamazsın biliyorsun. Çek hemen sağa şu arabayı.
Arat bırak peşimi, Arat bırak peşimi ya kaza yapacağız ya. Ya öldüreceksin bizi Arat, git şuradan.
Bunu sen istedin. Jale direksiyonun hakimiyetini kaybetti. Yoldan çıktı. Gözlerimin önünde uçurumdan denize düştü. Ve ben hiçbir şey yapamadım.
Arat bu çok ağır bir şey. Ya çok özür dilerim sana bunu hatırlattığım için.
Önemli değil hayatım. Bunu bilmek hakkında. İşte böyle. Var mı başka merak ettiğin bir şey?
Var aslında. Sen aşık mıydın ona?
O benim hayallerimin kadınıydı.
<laughs> Tabii. Evlenmişsin sonuçta, başka ne olacaktı?
Özge, sen nesin benim için? Bunu merak etmiyor musun?
Hayallerinin kadını olmadığımı öğrendim az önce.
Hayatım, sen benim hayallerimi değiştiren kadınsın. Sen bunun ne demek olduğunu farkında mısın? Üzerimdeki gücünün, üzerimdeki etkinin. Ben seninle hiç bilmediğim yanlarımı keşfediyorum. Sen beni kendimle yeniden tanıştırdın. Sen beni hayatla barıştırdın. Rica ediyorum, Jale ile kendini kıyaslama olur mu? Kimsenin de kıyaslamasına izin verme. Çünkü sen herkesten, her şeyden farklısın.
Seni çok seviyorum. Sen dünyanın en mükemmel erkeğisin.